Tatra. Tarihin tozlu sayfalarına değinmeden bu efsane markayı anlatmak, klavyeyle Euro Truck Simulator oynamanın lezzetini anlatmak gibi olacak siz değerli dostları. Çünkü Mercedes-Benz'den bile eski bir kuruluşa sahip dünyanın ilk içten yanmalı motorlu binek otomobilini üreten, seri üretimdeki ilk kamyonunu üreten, uçak motoru üreten, trenlerini üreten, hatta projeleri dünyanın en ünlü markası tarafından çalınmış bir otomotiv devinden elbette yüzeysel bahsedemem sizlere. Belki bu ifadeler az bile olacak. on milyon nüfuslu Çek Cumhuriyeti'nin ulusal miras olarak gördüğü ve sımsıkı sarıldığı bu milli değeri. Dostlar selamlar. Tarihler bin sekiz yüz elli yılını gösteriyordu. Dünyanın en eski üçüncü otomotiv şirketi olan Tatra, o zamanki adıyla Ignaz Schupsala, Çekya'nın Kopřivnice kentinde yine Ignaz Schupsala tarafından at arabası üretmek amacıyla kuruldu. bin sekiz yüz seksenlerde demiryolu vagonları üretmeye başlayan şirket, yakaladığı ivmeyle bin sekiz yüz doksan yedide President adını verdiği dünyanın ilk büyük otomobilini üreterek otomotiv sahnesine çıktı. Ki bu sahnede yer almakla kalmayarak bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar ürettiği modellerle de adından söz ettiriyor. Hemen akabindeki savaş yıllarında otomobil üretiminin azalması ve ağır vasıtalara olan ihtiyacın artmasını fırsat bilen firma sektördeki boşluğu fark ederek kamyon kozunu kullanıyor. Aslında üretici bu ticari alandaki stajını da ilk otomobil ürettiği bin sekiz yüz doksan yedi yılının ertesinde iki nokta yedi litrelik iki motoru bulunan toplamda on iki beygir güç üreten iki buçuk tonluk bir kamyon üreterek yapıyor. Tatra zamanla edindiği tecrübeleri ve bilgi birikimini özellikle dönemin yenilmezler ordusu Almanların yıktığı Avrupa'nın yeniden şekillendirilmesinde önemli rol üstlenen T seksen bir T yüz on bir serisi kamyonlarında ve bu kamyonların alternatif üst yapı çözümlerinde kullandı. Dediğim gibi bu Tatra'nın kamyon sahnesine ilk çıkış öyküsüydü ve bu öyküde yazılanlar iki bin yirmi dört yılında hala okunmaya devam ediyor. Peki bu firmayı otomobil üretiminden kamyon üretmeye iten sebepler neydi? Tatra'nın bölgeye özgü basitlik ve sadelik temasının yanında oldukça farklı özellikleri bulunan otomobilleri de bulunuyordu. Tatra yetmiş yedi ile dünyanın ilk aerodinamik şasili, tenteli kabrio araç üretimi, Orta Avrupa'nın en hızlı aracı ve lüks limuzin modelleri Tatra bantlarından çıkmıştı. Hatta konuyla ilgili lezzetli bir öykü de bulunuyor. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Çekoslovakya'daki siyasi gezi sırasında Hitler Tatra marka otomobil kullanmış ve etkisinde kalmış. Almanlar da bu sayede Tatra ile tanışmıştı. Özellikle Alman subayların çok beğendiği, kullandığı Tatra yetmiş yedi A ve seksen yedi modelleri yüksek hızları, zayıf yol tutuşları ve ağırlık dengesindeki düzensizlikleri nedeniyle Alman subaylarının savaştan daha çok trafik kazalarında ölmesi neden olmuş ve Çek'in gizli silahı lakabını almıştı. Hitler'in etkisinde kaldığı Tatra marka otomobilin ardından Ferdinand Porsche'dan Alman halkına yönelik ekonomik bir araç üretilmesini istemesi üzerine Tatra mühendisi Ledwinka ve Porsche fikir alışverişi amacıyla sık sık bir araya geldi. Fakat bu fikir alışverişi bin dokuz yüz altmış beş yılında Volkswagen'in Tatra'ya bir milyon marklık tazminat ödemesine neden olmuştu. Çünkü Tatra'nın V beş yüz yetmiş yedi modelinin tasarımı ve teknik özellikleri çalınıp Beetle yaratılmıştı. Savaşın sona ermesiyle Tatra'da bantlar tekrar otomobil üretmeye başladı. T altı yüz Tatra plan tanıtılırken Çek Cumhuriyeti'nde Skoda fabrikasının temelleri planlanıyordu. Bu küçük yüz ölçümü olan topraklarda Skoda fabrikasının gölgesinde kalmak istemeyen üretici bu dönemde elde ettiği ticaretteki başarısının üzerine giderek tekrar kamyon, otobüs ve demir yolu ile ilgili üretimlerine yoğunlaştı. Tatra'nın alışılmadık bu farklı otomobillerinin batıda dağıtılması için marka tarafından bir çaba gösterilmedi. Çünkü Batı Avrupa'nın çok çeşitli marka pazarında hiçbir ilerleme kaydedemeyecekti. Bir döneminde Soğuk Savaş'ın etkisinde kalan otomobil üreticisini Mercedes-Benz ve Peugeot gibi rakiplerin Çek pazarına girmesi nedeniyle azalan satış rakamları selamladı. Ve maalesef gönüllerde koruduğu pozisyonunu gerçek hayatta V A G grubuna devretti. Belki de demir perde ya da duvarın diğer yakasında kaldığı için şanssız bir kader demek daha doğru olacaktı. Bu kaderin bir benzerini hatırlarsınız Skoda Zena'da da görmüştük. Son ürettiği Tatra yedi yüz ve sadece beş adet ürettiği Avrupa'nın en hızlı modeli M T X V sekiz Tatra'nın otomobil tabutuna çakılan son iki çivisi olmuştu. Ve üretim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tamamen kamyon tarafına yöneldi. Aslında Tatra bir joker misali hep elinin altında çıkış noktası olarak kullanmıştı kamyon üretimini. Fakat atlanılan bir şey vardı. Otomobildeki düşük satış rakamlarını dengelemek için ortaya çıkardığı bu başarılı kamyon modelleri iki bin yirmi yılında firmanın yüz yetmişinci yılını kutlamasına vesile olmuştu. Tatra'nın kamyon üretimi. Otomobil üretiminden bir yıl sonra ilk kamyonunu üreterek yaptığı gövde gösterisi sonucunda Tatra'nın ilk seri kamyon üretimi de Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcında oldu. Fakat Tatra kamyonun günümüze kadar var olan ve sağlamlık kimliğini korumasına yardımcı en önemli olayı ise bin dokuz yüz yirmi üç yılında oldu. Bu olay hala kullanılan ve harika bir teknoloji olan Tatra şasi konseptiydi. Orta Avrupa'da otomotivde yeniden dağıtılan kartlar ve bağımsız bir Çekoslovakya'nın kurulmasıyla birlikte şirket yönetiminde de bir takım düzenlemeler oldu. Markanın ünlü tasarım babası Hans Ledwinka tasarladığı sistemle Tatra markasını tüm dünyaya duyurdu. Sistem hava soğutmalı bir motoru uzun boru tipi bir şasi üzerine konumlandırılmasıyla oluşan ve yine yarım aksları bağımsız süspansiyonlar eşliğinde bu boruların etrafındaki diferansiyelle ve şanzımanla buluşturan oldukça ilginç ve son derece spesifik bir sistemdi. Bu şasi tipindeki kamyonların arazi şartlarındaki özellikle ağır koşullardaki başarısı nedeniyle son derece yüksek siparişler alması ve günümüze dek hala kullanılması ne kadar sağlıklı olduğunu kanıtlar nitelikte. Tatra bu sistemi ilk olarak T on bir modeliyle bir otomobilde, sonra kamyonlarında kullanmaya başladı. Sistemin kullanıldığı efsanevi kamyon modeli bin dokuz yüz kırk iki yılında üretime başlanan T yüz on bir modeliydi. Bu model hava soğutmalı V on iki dizel motora sahip üç dingilli ağır hizmet tipi bir kamyon. Başarılı boru tipi Tatra şasisi ve olağanüstü arazi yetenekleriyle bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar on altı yıl boyunca üretimde kaldı.
Sadece Çekoslovakya'da değil, savaş sonrası tüm Orta Avrupa'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yeniden yapılanmasına rol oynadı ve çok sevilmesi nedeniyle, bakın burası çok önemli, müşterilerine kendi anıtını diktiren dünyanın ilk ve tek kamyonu oldu. Akabindeki yıllarda geliştirilen T sekiz yüz on üç sekiz çarpı sekiz yapısıyla Tatra'ya sağlam kamyon rozetini yapıştıran ilk model olma unvanını taşıdı. Çünkü bu tüm tekerlerden tahrikli ilk kırk ayak yapı modüler konsept şasisiyle birleşip arazi şartlarının burkulma benzeri zor yapısını yirmi ileri dört geri vitesli kendi üretim bir şanzımanıyla aynı zamanda güçlü on iki silindirli hava soğutmalı dizel motoruyla kolayca göğüsleyip yüz ton benzeri ağırlıkları da rahatlıkla çekebiliyordu. Bu model şasi olarak üretilip tüm prototipleri testlerden geçti ve daha sonra bir kabinle yapılandırılarak veya istekler doğrultusunda yine şasi olarak satılıyordu. on bir bin yedi yüz elli bir araç üretildi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne, Doğu Almanya'ya, Romanya'ya ve Hindistan'a ihraç edildi. Kamyon seksenli yıllarda sekiz yüz on beş model etiketiyle güncellendi ve Tatra'nın modern kamyon şemasını oluşturan, hala gururla anılmasını sağlayan model gamının da atası olarak kabul edildi. Çünkü T sekiz yüz on üçün arazi şartlarındaki bu maceracı ruhunu karayollarına aktaran bir model oldu. Kamyon Sibirya'nın soğuk iklim koşullarının yanı sıra sıcak kumlara da dayanabilecek yapıdaydı. dört çarpı dörtten on iki çarpı on ikiye kadar birçok farklı şasi konfigürasyonunda üretildi. Hiçbir zaman tek çekerli olmadı. üç yüz on ila beş yüz doksan beygir arası değişen hem hava hem su soğutmalı güç seçenekleri bulunuyordu. Su soğutmalı motorları Cummins ve Deutz markalarından alınıyordu. Tatra'yı Tatra yapan bu sekiz yüz on beş modelinden geliştirilen kamyonlar ünlü Çek kamyon yarışçısı Karel Loprais'ı Dakar Rally'sinde altı kez zafere taşıdı. Kamyon iki bin bir yılında European Truck Racing Cup'ta Avrupa şampiyonu oldu. Kısaca model omurgalı boru tipi şasisi yani Tatra konsept şasisi ve modern Tatra kabiniyle Tatra kamyonun özeti haline geldi. bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde artık Tatra modern bir kamyon üreticisi oldu. Farklı tahrik metotları bulunan kamyonlar, ağır hizmet kamyonları, özel üst yapı çözümlerine göre araçlar üretmeye başladı. Örneğin devre dışı bırakılabilen önden çekişli kırk ayakların belki de atası diyebileceğimiz çok akslı tahrik sistemlerini muhteşem şasi sisteminde buluşturan model gamıyla şantiye ve zorlu koşullarda üst üste başarılara imza attı. Hatta kalıpların dışına çıkmak için bin dokuz yüz doksan sekiz yılında T yüz altmış modeliyle burunlu bir yapıya bile kavuştu. Yeni pazarlara ulaşmak adına farklı D N A'ları bünyesinde toplayarak ürettiği kamyonları bile oldu. Örneğin T sekiz yüz on altı Liva adıyla yeni bir melez kamyon projesi geliştirildi. Liva projesi Tatra için kesin bir dönüm noktasıydı. Çünkü az önce bahsettiğim gibi son tüketicinin gereksinimlerine göre su soğutmalı Deutz motorlar, çift kavramalı otomatik şanzıman gibi farklı özellikler Tatra bünyesine girdi ve meyveleri de toplanmaya başladı tabii ki. Kısa süre içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri ordusu için ihale kazanıldı ve sadece on sekiz ay içerisinde bin yüz yirmi yedi adetlik araç üretilip satıldı. Geliştirilen kamyonlar hava soğutmalı modelleriyle bin dokuz yüz doksanda Irak'taki Çöl Kalkanı ve Çöl Fırtınası operasyonlarında Amerika Birleşik Devletleri tarafından başarıyla görev aldılar. Ve Tatra özel yapıdaki bu kamyonlar üzerinden elde edilen deneyimleriyle batıya açıldı. Örneğin yine iki bin sekiz yılının bir melez projesi olan T sekiz yüz on Renault Kerax kabiniyle üretilip askeri operasyonlar için kullanıldı.
Güncel modellerine de bakacak olursak Tatra'nın sekiz yüz on dört modelinden beri süregelen kemikli yapısı modern araçların D N A'larında hala yaşıyor. Firma günümüzde özel sipariş üzerine araçlarını üretiyor ve aynı zamanda konsept omurga şasisini de ayrıca satıyor. Firma vazgeçemediği ve şu anda dünyada tek olan hava soğutmalı motorları, yüz yıllık şasisi ve yarım akslarıyla üç farklı şasi konfigürasyonunda modeller üretiyor. Bunları da hızlıca bakıp kapanışa geçelim. Tatra Phoenix. Bu model grubu D A F'ın Packard motorlarını ve kabinlerini sivil kullanıma sunan ve ağır hizmet gerektiren serisi oluyor. Tatra yüz elli sekiz model adıyla ilk versiyonları satışa sunuluyor ve Phoenix unvanlı bölge halkının özdeşleştirdiği bir model grubu oluyor. Tatra Force. Tamamen Tatra'nın D N A'larını bünyesinde bulunduran özel Tatra şasisi, Tatra'nın hava soğutmalı motorları ve Tatra kabinleriyle özel kombinasyonlar oluşturulan ordu hizmet tipi çok özel bir seriden oluşan model gamıdır. T sekiz yüz on beşin tire yedi model koduna kadar geliştirilen dört çarpı dörtten on çarpı ona kadar farklı konfigürasyonları bulunan model grubu serisidir. Tatra Tactic. T sekiz yüz on modelini bünyesinde bulunduran geleneksel şasiye portal aksların eklendiği ve Renault'un su soğutmalı motoruyla kabin ile donatılmış orta arazi kamyonunun bulunduğu seridir. Öncelikle askeriye yönelik olup sivil pazarda da sunulmaktadır. Aslında modele Tatra'nın Unimog'u da diyebiliriz. Seviye bir balistik korumalı, güçlendirilmiş zırhlı zemine sahip üç koltuklu modern bir kabin, silah taşıma sistemi için değiştirilmiş bir tavan ve bir tavan kapağıyla donatılmıştır. Ağustos iki bin on birde D A F Trucks şirketler arasındaki işbirliğini arttırmak için Tatra'nın yüzde on dokuzluk hissesini satın aldı. D A F'ın kabinleri ve Packard motorları sivil Tatra yüz elli dokuz Phoenix'in temel unsurları haline gelirken D A F bayileri de bu Tatra kamyonları satmaya başladı. Zaman içinde el değiştiren Tatra iki bin on üç yılındaki mali problemler nedeniyle Çekoslovak Grup ve Çek Metalurji şirketi Promet Grup tarafından satın alındı. Tekrar anavatanına döndü. Günümüzde kendi özünde yükselen satış rakamlarıyla Tatralar Almanya, Hindistan, İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'ne satılıyor. Euro altı normları dahil dünyaya kafa tutan hava soğutmalı motorlarıyla, omurgalı Tatra şasi konseptiyle, iki bine yakın çalışanıyla dört bir tarafını saran Avrupalı üreticilere inat dimdik ayakta duran Orta Avrupa'nın cesur yüreği Tatra'yı dinlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bunca emeğin karşılığı olarak elli bin aboneye bir an önce ulaşmamız dileğiyle. Başkalarının geçemeyeceği engellerde kullanılabilecek tarihin en güçlü kamyonları olan Tatralar sizce ne kadar daha üretimde kalacak? Tüm cevapları yorumlara bekliyorum. Biliyorsunuz ki hepsini tek tek okuyorum. Bölüm kahramanı olan Ertuğrul Yılmaz dostuma sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.